Kurumu mu? Bunlar akredite olmuş, kendileri seçecekler ama bunları seçerken de yine uygulamanın içinde olmayan bilim adamlarıyla hareket etmeyecekler. Uygulama ile teori çok farklı. Teoriyi uygulamaya geçirdiğinizde siz hataları, eksiklikleri görebiliyorsunuz. Ama okunan makalelerle değil. Şimdi bu olması gereken şeylerden bir tanesi. Şimdi bizim de kafalarımız değişmek zorunda. Ben bunu söylediğimde bana herkes kızıyor ama şimdi biz inşaatı bitirdik. Yapı kullanmaya başvurduk. İnşaatımız bitti. Sürekli kaç aylardır aldığım şey var. Telefon. Daireniz kaldı mı? Kaldı. Tamam. Kaça? Şimdi bu depremden önce beni çok rahatsız etmiyordu. Söylüyordum. Şu an gerçekten çok üzülüyorum. Yani bir deprem gibi bir şeyden günde bir iki kişi arıyor. Aradıklarında tek sordukları diyorum ki dairemiz kalmadı, dubleksimiz var. Şu kadar metrekare diyorum. Kaç para?